يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin ve bihi nesta'in. Ee, geçen hafta müzayede ve münakasa ile ilgili e, yani geçen haftalarda çeşitli yönlerden bu konuları okumuştuk. Bugün inşallah e, bu bağlamda son konumuz, aynı zamanda icap ve kabulle ilgili son e, oturumumuz olacak inşallah. Bu açık artırma ve açık eksiltmedeki mahzurlu e, meseleler üzerinde duracağız. E, kırk sekizinci mesele neymiş? Açık artırma ve açık eksiltmenin mahzurlu yönleri. E, esas metin kırk dokuzda geliyor. Yasak malların satışa konu edilmesi. Evet. Şimdi kırk sekiz ve kırk dokuzu beraber okuyacağız. Önce kırk dokuzun bir içeriğine bakalım. Neyden bahsettiğine bir bakalım. Ee, önemli kavramlar gelecek bugün. Ee, mesela ne var? Hazine bonosu, hazine tahvili. Ee, bono dediğimiz zaman bunların hepsi kıymetli evraktır. Yani borç veya alacak e, alacak temsil eden e, birer kıymetli evraklardır. Belli bir müddet, e, belli bir süreliğine yapıldığından eğer bu alacak bir sene içerisindeki bir alacak ise, yani o kıymetin, o kıymetli evrağın süresi bir sene ve daha aşağısı ise o zaman buna bono denir. Bir sene ve daha uzun bir müddet e, temsil eden kıymetli evraklara da tahvil denir. Arapçası uzunul hazine bono için. Yani özellikle hazine ihraç ediyorsa buna hazine kullanmış. Yani örnekte o şekilde gelmiş bugün. İzin kelimesinin çoğulu uzunul hazine. İngilizcesi de Treasury Bills. Ee, diğeri de tahvil senedatul hazine, hazinenin tahvilleri, Treasury Bonds. Bazen bunlar birbirinin yerine kullanıldığı da oluyor. Ee, bir başka kavram iskonto, el-hasm, discount, Merkez Bankası, el-Bankul Merkezi, Central Bank, nominal değer, bu kıymetli evrakların üzerinde yazan değer, el-kıymetul ismiye, İngilizcesi de par value veya nominal value. Ee, bu kıymetli evrakların satıldığı piyasalar ilk defa ihraç ediliyorsa buna birincil piyasa denir. Bazen halka arz olarak da ifade edilir. Es-sukul evveliye, primary market ve yani ihraç edenden alan kişi bunu ikincil piyasada satıyorsa ona da ikincil piyasa denir. Es-suku thaneviyye, yani secondary market.
Bugün konumuz yani bu özellikle bu kırk dokuzuncu mesele bu hazine bonosu ve tahvilleriyle ilgili olacak. Evet. Şimdi normalde bunlar birer bey akdi olunca, yani ister münakasa ister müzayede birer bey akdi olunca e, aslında bey akdinde yasak olan her şey burada da yasaktır. Yani nedir? İçki, domuz, yani dinen yasaklanmış olan şeyler, insan bedeninin herhangi bir cüz'ü, işte herhangi bir uzvu veya saçının bir teli bile e, satışa konu edilemez. E, aynı şekilde borçlar da satışa konu edilemez. E, bunların hepsi e, yasak olan şeylerdir. E, daha birçok şey sayılabilir burada. E, şimdi tahvil veya bononun ihraç edilmesi aslında bir e, faizli borçlanmadır. Diyelim ki devlet e, bir finansman ihtiyacı hasıl oldu devlette. <clears throat> Bunu çok farklı şekillerde gerçekleştirebilir. Yani finansman yöntemlerinden bir tanesi de bu. Tahvil veya bono ihraç etmektir. Yatırımcı bu bonoyu veya tahri, tahvilleri satın almakla aslında yatırım yapmış oluyor. Yani e, hazineye, devlete neyse e, borç vermiş oluyor faizli esasta. E, dolayısıyla biz bunu her ne kadar bir e, evrağın, bir senedin satışı olarak görsek de aslında öyle değil. Bu bir borçlanmadır. Neden? Çünkü akitlerde el-ibratu fil ukud lil makasid vel maani la lil elfaz vel mebani. Asıl olan nedir? Maksat ve manadır. Lafız ve kullanılan ifadeler değildir. E, yatırımcı, şimdi devlet, hazine, genellikle Merkez Bankası aracılığıyla yapar bunu. Bazen e, finansman ihtiyacını bu tahviller veya bono üzerinden de gerçekleştirebilir. E, bunu satarken, bono ihraç ederken veya halka arz ederken ne yapabilir? E, toplu olarak ve müzayede, yani açık atırma, artırma şeklinde de bunu yapabilir, icra edebilir. E, yatırımcı iskontolu olarak, indirimli olarak satın aldığı bono veya tahvili ikinci piyasada daha yüksek bir fiyattan satarak kar elde eder. Onu satın alan kişi de o kıymetli evrağın vadesi dolduğu zaman üzerindeki e, kıymet kadar e, para elde eder. Demek ki ilk e, halka arz edilirken, ilk ihraç edilirken, ya diyelim ki bir kıymetli evrağın üzerinde yüz bin dolar yazıyor, temsili bir rakam olarak söyleyelim. Bunun ihracı esnasında e, kesinlikle daha düşük bir e, meblağla satılır. doksan beş bin e, mesela burada örnekte de gelecek. Onu satın alan kişi dolayısıyla ikinci piyasada onu e, satmakla, başkasına temlik etmekle aradaki farktan e, faydalanacak.
Farklı e, müddetlerle yapılabilir. Bazen bir senelik olur, iki senelik, beş, on, otuz senelik bile e, tahvil çeşitleri oluyormuş. E, peki bu devletin e, ihraç ettiği bu e, kıymetli evrakların, işte tahvil veya bononun problemi nedir? Hangi açılardan problemlidir? Esas iki problemi vardır. Bunlar dediğimiz gibi faizli borçlanmadır. Devlet vatandaşa veya mali kuruluşlara, yatırımcıya borçlanmış oluyor. Faizli e, borç şeklinde. İkincisi de e, bunu satın alan, yani ilk piyasada, birincil piyasada satın alan kişi aslında bir alacak satın almıştır ve onu ikincil piyasada sattığı zaman alacağın farklı bir kişiye, üçüncü bir şahsa satımı söz konusu ki bu da aslında yasak, e, yasaklanan şeydir. Bey'ud deyn, bid-deyn şeklinde ifade edilir. Yasaktır, yani dinen caiz olmayan şeydir. Peki borcun satışı ne zaman caiz olabilir? Borç birinci ve ikinci kişi, yani borçluyla alacaklı arasında bir borç ilişkisi varsa önces, yani öncesinden gelen, önceki borçla sonraki borç arasında bir takaslaşma usulüyle e, borcun satımı söz konusu olabilir. E, yoksa farklı bir kişiye, üçüncü bir tarafa e, devretmekle, satmakla o borcun e, bir mal gibi, meta gibi el değiştirmesi caiz değildir. Şimdi bununla ilgili metnimize bir bakalım. kırk sekiz. El-mahzurat fil muzayedeti vel munakasa. Açık artırma ve açık eksiltmedeki e, mahzurlu meseleler, yönler. Thumma innel muzayedete vel munakasa ve in kâneta caizeteyni şer'an. Müzayede ve münakasa, açık artırma ve açık eksiltme satışları her ne kadar şer'an e, caiz olsa da ve in vasliye denir buna, her ne kadar. Velakin kad tusahibuhuma, bunlara eşlik edebilir. Bunların yanında beraber gelebilir. Ne? Ma yec'alul ameliyete mahzureten. Yapılan işlemi harama çeviren bazı unsurlar bulunabilir. Ve min ehemmi hâzihil mahzurat eşşer'iyye mâ ye'ti. Bu e, haramların, bu yasaklı olan şeylerin en önemlileri de şunlardır. kırk dokuzuncu mesele. El muzayedetu fi mahallin mahzur. Haram olan, yasak olan bir mahal üzerinde açık artırma satışı yapmak. Sadece açık artırma değil, münakasa olan, yani açık eksiltme de caiz değil. kırk dokuz.
En yekûne mahallul muzayedeti evil münakasa mâ lâ yecuzu teâkudu fîhî şer'an. Açık artırma veya açık eksiltmenin konusu mahal, mahal dediğimiz makud aleyhi, e, şer'an akit yapılması caiz olmayan şeylerden olursa ne gibi? Mislul hamri evil khinziri, e, örneğin şarap veya domuz eti gibi, fela yecuzu duhulu fihima, o zaman bu tür satışa girmek caiz olmaz. Ve ala hâzâ, buna göre fe innel münâkasata evil müzâyedete alleti tecri li bey'i senedâtil hazine, hazine tahvilleri üzerinde cereyan eden açık artırma veya açık eksiltme işlemleri er-ribeviyye, senedat kelimesinin sıfatı, yani riba içerikli, faiz içerikli hazine tahvil veya bonolarının satışa konu edilmesi, la yecuzu akduha ve la duhulu fiha. Hem akit konusu yapılması hem de o, o tür akte girmesi caiz değildir. لأن سندات الخزينة هي سندات قرض ربوي تصدرها الحكومة. Çünkü hazine tahvilleri nedir? Aslında ribevi karz ilişkileridir. Tusdirul hukumetu lil istikrad minel müessesatil maliyye. Onu ihraç eder. İsdar ihraç demek. Onu ihraç eder. Hükümet, devlet ihraç eder. Ne amaçla? Lil istikrad minel müessesatil maliyye. Finans kuruluşlarından veya yatırımcılardan borç almak üzere, finansman ihtiyacını sağlamak üzere ihraç ettiği, arz ettiği birer belgedir, evraktır. وَهِيَ مُشْتَمِلَةٌ عَلَى التَّعَهُدِ بِأَدَاءِ مَبْلَغٍ مَعْلُومٍ. Bu evraklar kapsar, müştemiletun ale taahhud, bir taahhüt içerir. Bi edâi meblagin ma'lum, belli bir meblağı geri ödeme taahhüdü içerir. Ne gibi mesela? Mislu mi'et elfi dolar ba'de müddetin muhaddedetin. E, belirlenmiş olan belli bir müddet sonra, örneğin e, yüz bin dolar o üzerinde yazan meblağ geri ödenmek üzere bir taahhüt içeren belgelerdir. Ve inne hâzihi senedâti tubâ'u bi hasm. Bu belgeler, bu evraklar e, iskontolu olarak, yani daha düşük fiyatlardan satılır. E, diğer metnimizde burası bir hasm kelimesi ha ile geliyor. E, zarar vermez, aynı manadadır. Hasm, hasm ikisi de iskonto, indirim anlamı ifade eder.
فَاِنْ كَانَ السَّنَدُ لِمِئَةِ أَلْفِ dolar mesela, mesela bir tahvil örneğin söz gelimi bir e, yüz bin dolar e, değerinde ise, üzerinde yazan nominal değeri yüz bin dolar ise فَاِنَّهُ يُبَاعُ بِخَمْسَةٍ وَتِسْعِينَ أَلْفًا مَثَلًا. Yine söz gelimi bu belge doksan beş bin dolara satılır. لِيَحْصُلَ الْمُشْتَرِي فِي تَارِيخِ السَّدَادِ عَلَى مِئَةِ أَلْفٍ وَيَرْبَحَ خَمْسَةَ آلَافٍ. Niçin daha düşük fiyatla satılır? Onu satın alan kişi vade dolduğu zaman yüz bine satsın da aradaki beş bin dolarlık bir farka malik olsun. Yani beş bin kar etsin diye bu şekilde daha indirimli bir fiyattan satılır. وَقَدْ تُجْرِ الْحُكُومَةُ بِوَاسِطَةِ الْبَنْكِ الْمَرْكَزِي غَالِبًا. Devlet genellikle Merkez Bankası vasıtasıyla e, icra edebilir. Muzayedeten li bey'i hâzihi senedat. Bu tür tahvillerin, kıymetli evrakların satışı için açık artırma e, icra edebilir. İhaleye girebilir. Ve yuba'u hâzâ senedu limen yetekaddamu bil atâ'il a'lâ. Dolayısıyla bu evrak, e, bu belge, tahviller satılır. Kime satılır? Limen yetekaddamu bil atâ'il a'lâ. Daha üst, en üst fiyat teklifinde bulunan, e, maksimum fiyat teklifinde bulunan e, kişiye satılır. Ellezî yekûnu akalle dâimen min kıymetihi'l ismiyye. Buradaki en üst fiyattan maksat ne? O evrağın üzerinde yazan nominal değerden her zaman düşük olan bir meblağdır. Yoksa onun bir mantığı olmaz. Yani onu satın almanın ve zarar etmenin bir mantığı olmaz. Key yentefi'al müşteri bil farkı. Ta ki müşteri daha düşük fiyattan satın alıp nominal değeriyle satsın diye ve aradaki farktan faydalansın diye böyle yapılır. Bil farkı beyne femenihi lezî iştera bihi senede, senedi evrağı satın aldığı fiyat ile ve beynel kıymetil ismiye, nominal değer arasındaki o farkı müşteri kar olarak kazansın diye böyle daha düşük fiyatlarla satılır. E, ve bu müzayede ortamında da icra edilir.
Ve hâzihil ameliyetu teştemilu ala mahzurayni. Evet. Genel itibariyle bunun birçok ayrıntısı olabilir. Ama ana hatlarıyla bu işlemi anlattıktan sonra nasıl icra ettiği, edildiğini ifade ettikten sonra diyor ki fıkhi açıdan bu işlemin iki tane mahzuru söz konusudur. Birincisi enne hâzâ kardun ribeviyyun bahtun. Bu yapılan işlem sırf ribevi karzdır, borçtur. Buradaki bahtun kelimesi Türkçe bazen mahza olarak ifade ettiğimiz, bazen Arapçada mahbatun diye gelen, yani sırf mahza anlamındaki bir kelimedir. Yani nedir? Yapılan işlem tertemiz bir ribadır. Riba ile borçlanmaktır. Evet. Mücerret çok güzel. Evet, mücerret ribevi karzdır. Ve thani ikincisi, e, ikinci e, sorun, problem nedir buradaki? Enne hâzihi senedâti tuştara adeten. Bu evraklar genellikle adeten satılır, satın alınır. Satın alınır diyelim. Lituba'a fi's-suqi allati tusamma s-suqa thanawiyye. İkincil piyasa olarak ifade edilen e, piyasalarda satılmak üzere satın alınır zaten. Ve innehu bay'un lid-deyni min gayri men huve aleyhi, ki bu yapılan işlem, bu evrağın satın alınması nedir? E, borcun veya alacağın farklı bir kişiye satılması demektir. Yani Türkçe olarak öyle diyoruz ama böyle tahlil ettiğimiz zaman bakın ve innehu bay'un lid-deyn. Bu bir deynin satışıdır. Borcun veya alacağın satışıdır. Kime? Min. Ba'a min, kime satmak manası da ifadedir. Min gayri men huve aleyhi huve eddeyn. Yani borcun e, sahibi değil, borçlu, borçlu olan kişi değil, borçlunun gayrısı olan başka bir kişiye, yani kısacası üçüncü bir şahsa e, satımından ibarettir. Buna dair e, bazı rivayetler de var. Yani neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an bey'i an bey'i deyni mimmen huve min gayri men huve aleyh şeklinde ifade edilen, o manada gelen bazı rivayetler var. Bazı kitaplarda bab başlığı olarak da geçer. فَلَا يَجُوزُ الدُّخُولُ ف۪يهَا. Yani dolayısıyla bu alacağın farklı birine satışı olunca e, bu işleme girmek, taraf olmak caiz değildir. وَسَيَأْتِ التَّفْصِيلُ فِي مَبْحَث بَيْعِ الدَّيْنِ inşallah Teala. Yani bu konunun teferruatı ileride e, alacakların satışı ile ilgili konuda mebhasta gelecektir.
Evet. Dolayısıyla normal satışlarda mahzurlu görünen her şeyin açık artırmada da açık eksiltmede de satışa konu edilmesi caiz değildir.